Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gaziantep'in meşhur bayram kurabiyesini yapacağız. Un kurabiyesi, sade yağlı kurabiye. Sade olanı yapacağız şimdi. Ölçülü olarak satılıyor arkadaşlar. Yarım kilo toz şeker, yarım kilo sade yağ ve 1 kilo kurabiyelik un. Şimdi bunları önce bir burada yoğuracağız. Sonra bu et makinesinden çekeceğiz. Daha iyi özleşsin diye. Ve yağını ekleyip önce bir yoğuracağım. Ben iki ölçü yapacağım arkadaşlar. Bir ölçüm daha var burada. Onları da ekleyeceğim. Bunları şimdi iyice yağını yedireceğim arkadaşlar. Bunun özelliği sade yağ. Sade yağlı olmak zorunda. Yarı yarıya tereyağı kullananlar da oluyor ama bu şekilde asıl orijinali böyledir. Kurabiyelik unu da Gaziantep'te artık birçok yer Türkiye'nin her yerine gönderiyor. Yapmak isteyenler için Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyorlar. Şekeri de yarı yarıya toz şeker ve pudra şekeri olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bunu iyice yedireceğim ve bu et makinesinden bir kez çekeceğim. Daha iyi özleşmesi için, daha güzel şekil alması için. Sadece 3 ana malzemeden oluşuyor bu kurabiye. Şeker, kurabiyelik un ve sade yağ. Hamuru makineden geçirdik arkadaşlar. Eğer şekil almıyorsa iki kere geçirebilirsiniz. Bizim bugün istediğimiz şekli almadığı için makineden iki kere çektim. Bu şekilde sade olan yağlı kurabiyelerimizi böyle elimle bir ceviz büyüklüğünde alıp elimle açıyorum ve hafif ay şeklini veriyorum. Tam uç noktalarına da Antep fıstığı koyuyorum.
Sade yağlı kurabiyelerimizin şekli hazır. Şimdi fırınımı 100 derecede iyice ısıttıktan sonra fırınlayacağım. Derecesi çok düşük oluyor. Yavaş yavaş pişiyor. Hafif çatladığında, çok hafif pembeleştiğini gördüğümüzde çıkaracağız. Gaziantep'in meşhur yağlı bayram kurabiyesi, sade yağlı bayram kurabiyesi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tam ölçülerle mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.